Selamlar mi familyam. Şu anda saat dört buçuk. Ben üç günlük kamp yapacağım. Çünkü neden biliyor musunuz? Ben son günlerde ders çalışma düzenimi gerçekten oturttum. Ve bu üç gün eşik değerin bir tık üstüne çıkmaya, çıkmaya çalışıyorum. Sonra tekrar aynı düzeye ineceğim. Şimdi e, T Y T'de birkaç eksik kısımlarım var. Özellikle sosyal kısmında. Ve zaten T Y T F'ni şu anda ben tekrar ediyorum. Bir test kitabı üzerinden tüm yanlışlarımı test kitabından çözüyorum, tarıyorum. E, ondan sonra da paragrafta yanlış yaptığım kısımların üzerine ekstra duruyorum. Ve e, A Y T kısmını da bitirmeye çalışıyorum. Bu kampta bunları yapacağız beraber. Ve e, her gün on saatin üzerine çıkmaya çalışacağım. Olabildiğince çok çalışacağım ve elli dakika ders çalışıp on dakika mola şeklinde çalışıyorum. Böylelikle uzun süreler çalışabiliyorum. Burada da öyle yapacağız. Programım dolu dolu kamp yapacağım için para-, paragrafla başlamam gerekiyor normalde ama paragrafla başlamayacağım. Tarihle başlayacağım. Çünkü tarih çalışmam lazım. Fakat ben tarihi hep son, günün sonuna bıraktığım için çalışamıyorum. Bu yüzden koçum dedi ki sabah kalktığında ilk iş tarih çalış. Bu yüzden şimdi tarih çalışacağım. Ondan sonra paragraf çözeceğim. Normalde ben e, tüm dersler için konuşayım. Sadece tarih için değil. Video izleyip hep notlar tutan birisiyim. Fakat tarih için bu pek mümkün olmuyor. Çünkü çok fazla e, konu var. Çok fazla konu başlığı var ve çok fazla yazı yazmam lazım ve bir sayısalcı olarak buna hiçbir şekilde zamanım yok. Bu yüzden tarihten böyle bir e, notlar aldım. Not defteri aldım. İçinde, içinde tüm konuların notları var. Çok tatlı bir şekilde yazılmış ve arkasında ise Ö S Y M tarzı soruları var. Şimdi bundan tarih çalışacağım. Bir yandan video izleyerek önemli olan kısımları e, çizip not edeceğim. Ondan sonra paragrafa geçeceğim. Yani şimdi elli dakika bu tarih çalışıyoruz. İlk elli dakikam bitti ve ben geri geldim. Tarih o kadar hızlı ilerledi ki gerçek anlamda bu notlar sayesinde çok hızlı ilerledi ve e, ilk defa tarih dinlerken hiç sıkılmadım. Şunu fark ettim. Benim tarih dinlerken sıkılmamın nedeni uzun uzun not almammış. Şu an hiç sıkılmadan bitirdim elli dakika boyunca tarihi ve bayağı iyi ilerledim. Yarın devam edeceğim.
Selam. Şimdi ben geldim. Benim saat şu anda bir buçuk. Benim şu anlık toplam bir beş saat çalışmam var. Öğleden sonra kısmı birazcık yavaş geçti sadece. Sabah üç saat çalıştım. Öğleden sonra ise on birden iki saat çalıştım. Şimdi yarım saat mola verdim ve, e, deneme çözeceğim. Bir tane T Y T denemesi çözmem lazım şu anda. Bunun da Tuyun Akademi'nin şimdiki denemesini çözeceğim. Şu anda bunu çözeceğim. Ben şimdi denemeyi yapıp geliyorum. Bu süreçte videoyu çekmeyeceğim çünkü tamamen denemeye odaklanmak istiyorum. Sizi sonrasını alalım. Denemeyi çözdükten sonra sonuçlarımı sisteme gireceğim. O zaman görüşürüz. Şimdi denemeyi şöyle çözdüm. Bu sisteme gireceğim. Adana, Bursa.
A few moments later.
Şimdi ben yanlış yaptığım yerleri dinledim geldim. Bu arada daha demin kedim dururken böyle burnuma şöyle bir pati attı. Bu yüzden burada bir yara oluştu. Neyse şimdi Tuyun Akademi'de konu kampları dinleyeceğim. Tuyun Akademi her ay canlı bir şekilde konu kampları yapıyor. Ben bu ayınkini dinleyememiştim ama konu kampları bizim sistemimize kaydedildiği için şimdi onun kaydını dinleyebiliyorum. Şu anda ise üçgenlerin konu kampı kaydını dinleyeceğim.
O zaman ben onu size iletirim. Ee,
Şimdi ben bir şeyler yedim geldim. Saat şu anda beş on yedi. Programa devam edeceğim. Bulutlar çok güzel gözüktüğü için sizi bulutları gören bir konuma koyacağım. Hoşuma gidiyor böyle şeyler. Şimdiye kadar fizik çalıştım. Coğrafya, tarih çalıştım. E, deneme çözdüm. E, ve daha demin üçgenler çalıştım. Şimdi kimya çalışacağım. A Y T kimya. Onda da şu anda entalpi falan yapıyorum. Ya geçen seneden bildiğim için çabuk bitiyor. Bir şeyde zorlanacağım büyük ihtimalle karbon kimyasında. Onda da geçen sene hiç üstünde durmamıştım. Daha çok biyoloji üzerine duruyordum çünkü. Bu sene hepsinin üzerinde duracağım ve kazanacağım. O tıp gelecek.
Ben bugünü bitiriyorum. Şöyle göstereyim size. Focus To Do diye bir uygulama var. O uygulamayla ders çalışıyorum ben. Durun göstereyim. Şöyle bugün on iki saat olmuş. Göster. Odaklan. Bugün on iki saat olmuş. Öyle yani. Bugün güzel çalıştım ve mutluyum bu yüzden. Yarına geçelim. Günaydın. Ben dörtte uyandım bugün. Ama saat şu anda dört yirmi üç. Şimdi tarihle başlayacağım. Sonra A Y T ağırlıklı çalışacağız. Şimdi kahvaltımı yaptım, geldim. Derse devam edeceğim. T Y T tarih çalıştım, T Y T coğrafya çalıştım ve A Y T matematik çalıştım. Şimdi A Y T biyoloji çalışacağım. A Y T biyolojide insan fizyolojisi kısmını bitirdim. Şimdi o kısmı test kitabından tekrar ederek testini çözüyorum. Ondan sonra genden proteini, genden proteineye başlayıp devam edeceğim. Şu ansa destek ve hareketi yaptım. Oradan devam ediyorum. Şimdi bugün onu bitireceğim. Videoyu ne kadar uzun tutmam gerektiğini bilmiyorum. Çünkü üç gün. Bir gün olsa yaptığım her şeyi göstereceğim ama üç gün olduğu için ilk yirmi dakikaya sığdırmam lazım. Neyse halledeceğim ben onu. Ben şimdi bayağı bir biyoloji çalıştım. Ama böyle bayağı bir çalıştım gerçekten. Saati söyleyeyim. Saat on ikiye yaklaşıyor. Şimdi A Y T fiziğe geçeceğim. Ne diyeceğimi unuttum şu anda. Bir şey diyecektim ama unuttum. Beynim azıcık error vermeye başladı. Günün bu saatlerinde çok yorgun oluyorum. Bazen power nap yapıyorum. Onu biliyor musunuz? Kısa bir uyku, böyle yirmi dakikalık. yirmi dakika uyuyorsun. Uyandığında enerjin gerçekten gelmiş oluyor. Hatta bilirsiniz okul sıralarında on beş dakika bile uyusan mükemmel bir enerjin olur. Onun gibi. Ama e, bazen yapıyorum onu çünkü uyuduğumda uyanamama ihtimalim oluyor.
Bugün yapmayacağım. Çünkü uyanamama ihtimalini göze alamam. Şimdi hemen A Y T fiziğe geçiyorum. Bir on dakika mola verdim. Selam. Saat şu anda ona geliyor ve ben bugün dokuzda uyandım. Bayağı bir geç uyandım fakat bugünü on iki saate tamamlamak istiyorum. Bu yüzden biraz geç uyuyacağım gibi gözüküyor. Şey yapacağım, elli dakika ders on dakika mola şeklinde on iki blok, yok on iki blokta kaç saat ediyor? on saat ediyor. on dört blok yapacağım. O da akşam, akşam on iki falan buluyor. Yani mola vermezsem. Uzun molalar vermezsem. Bakalım. Şu anlık planım o şekilde. Selam. Bugün pek konuşamadım. on saat oldu. Pek çekmedim bugünü.
Çünkü hem video fazla uzun olmasın diyeydi hem de bugün şey bir gün böyle yağmurlu, soğuk, yataktan kalkasım yok. Öyle bir gündü yani. O yüzden sadece derse odaklandım. Dersi bitirip uyumaya odaklandım direkt. Üç günüm böyleydi. Bilmiyorum, bence verimli geçti ve ben fark ettim ki benim ders çalışma sürelerim de uzadı. Normalde elli dakika çalışırım, on dakika mola veririm ve bu elli dakika geçmek bilmez. Bu sefer iki saat aralıksız falan çalışabiliyorum şu anda. O yüzden hem bu kamp hem de her sabah üç on dörtte uyandığım video kampı, ikisi de bence bana çok iyi oldu ve bu alışkanlıklarımı devam ettirmeye çalışacağım. Ve şey diyeceğim, Aralık ayında geliyoruz. Ya Aralık ayında ya da Ocak ayında bilmiyorum. Artık haftada bir tane video yüklemeye başlayacağım. Çünkü bana çok gelmeye başladı ders yüküm de arttığı için. Daha önce söyledim bilmiyorum. Ee, Instagram hesabımda takip edebilirsiniz. Oradan da böyle ders çalışma içerikleri paylaşıyorum. Motive oluruz beraber. Ve eğer isterseniz çalıştığım kaynakları, notlarımı da paylaşırım. Öyle yani. Ve bir şey diyeceğim, ben canlı yayın açmak istiyorum. Beraber ders çalışalım diye, fakat bilemiyorum açsam mı açmasam mı. İzler misiniz? Onu da yorumlara yazar mısınız lütfen? Bu kadar da videom. Beğendiyseniz like atıp yorum yaparsanız çok mutlu olurum. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.